Aa, ay nerede kaldı bunlar? Vallahi geç kalacağız Mesude ablamlar yüzünden. Üf, ya kuaförden zaten zor randevu aldım. Bu aralar evlerine evlerine ha. Vallahi sıramızı kaptıracağız.
Kızım Allah'ın bir işareti işte bunlar. Yani Yüce Rabbim önce gelin saçına, sonra da şu koftiden nikahına mani oluyor yani. Öyle düşün.
Tövbe tövbe. Ya sen benim evliliğimden ne istiyorsun?
Aman.
Kız, biz yol yakınken gözün açılsın diye uğraşıyoruz. Bak, senin gittiğin yol yol değil ha.
Vallahi değil, yol değil, çıkmaz sokak resmen.
Bak, biri gitti koskoca köşke gelin oldu. Öteki de sen yan köşkün play şeyine...
Boy boy.
Playboy boyuna bastı nikahı. He.
Kızım senin neyin eksik ya? Bir düşünsene. Kafan kel mi senin? Her türlü şeysin. Güzelsin yani.
He vallahi, senin ne eksiğin var öbür kardeşlerinden deli?
Yok yok. Vallahi sizin gözünüze para bürümüş ha. Ay hem de öyle böyle değil. Fena fena para bürümüş. Ya siz niye benim bu mutlu günümde asabımı bozuyorsunuz? Ay vallahi ben zengin koca bulmak için yaratılmışım şekerim. Erkeğin önce ayakkabısına, sonra saatine, sonra araba anahtarlığına bakarım. Öyle aşk evliliği, meşk evliliği işim olmaz. Enayi miyim canım ben? <laughs> Tövbe tövbe.
Ne oldun kız sen?
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle abuk subuk şeyler hatırlatıyorsunuz. Kafama saçma sapan şeyler sokuyorsunuz ya. Aa, tamam. Bitti. Tamam mı? Bitti. Benim kirli geçmişim bitti gitti. Aşk evliliği yapıyorum ben. Aşk.
Tövbeler tövbesi, bu nedir ya? Buna var ya laf anlatamazsın. Kısa devre var bunda.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Ah. Nereden esti ya o eski kirli günler? Uf, kendine gel. Telefon. Telefon, telefon burada. Aşk atam.
Aşkilatom, berberdeyim ben.
Ay, damat tıraşıma oluyor benim aşk atam.
<laughs> Ya bak bir şey söyleyeceğim. Sende heyecan var mı?
Evet.
Yani ben de bir garibim yani, bir değişeyim. İyi tamam hadi kapat.
Aa, önce sen.
Hayır hayır sen kapat.
Hayır, önce sen diyorum.
Ya hadi sen kapat işte.
Allah'ım sana geliyorum.
Neyse Aşkilatom ben şimdi kapatayım. Sonra konuşuruz. Hadi öpüyorum. Hadi bay. Ne var lan? Şurada müstakbel karımızla iki cilveleşiyoruz yani. Nedir yani?
Oğlum ben ne diyeyim lan sana? Artık kelimeler cibiliyetsiz anasını satayım.
Ya birader sen git kendi işine bak ya. Aradı mı sen Duygu'yu? Yok işte. Anca öyle işte elinde telefonla takıl. Bak bugün beni üzme birader. Coşkun'um sen de aman bak dikkatli ol ha.
Tamamdır.
Kimseden fayda yok be. Kimseden fayda yok. Ama sen kendi kendine yapacaksın işi. Evet, kendi kendine. Kendine yardım edeceksin Şevket. Başka çaren yok, evet. Tek çare bu.
Alo.
Alo Yonca.
Buyurun benim.
Ben Şevket.
Ne demek Şevket? Hangi Şevket?
Hayatını mahvettin Şevket.
Ay. Davetiye göndermedim diye alındın mı bana Şevket Efendi? Ay mutluluklar dilemek için aradıysan eksik ol, ben almayayım.
Ne mutluluğu be. Ne diyorsun sen?
Nazire yapmak gibi olmasın ama ben evleniyorum bugün.
Ha, demek hayatını kaydırdığın tek adam ben değilim ha?
Aa, terbiyesiz. Ay bu mutlu günümde hiç seninle uğraşamayacağım. Hadi hadi.
Yonca, Yonca dur bir dakika, dur, dur. Dur, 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 kapama, kapama bana bak. Bak, bugün evleniyorsun. Güzel. Yarın mahkemen olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Balayı yerine kadınlar koğuşuna gitmek ister misin?
Allah Allah. Sus sana be adam. Nasıl konuşuyorsun öyle gamlı baykuş? Uğursuz uğursuz konuşma.
Bana bak. Fazla vaktim yok, tamam. Sana bir teklifim var. Bak, temize az kaldı. Sen şu davandan vazgeç. Ben de şantaj davasını geri çekeceğim, tamam mı?
Ne diyorsun be? Hiçbir şey anlamıyorum. Fıs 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 konuşuyorsun.
Öyle bağıra çağıra konuşamıyorum diyorum sana. Sen davadan vazgeç. Biz de vazgeçeceğiz. Hepimiz kurtulacak böylelikle.
Yahu dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Telefonu yuttun mu be adam?
Of, Allah'ım sabır versen bana ya.
Hah, ha, bunu duydum duydum. Sabır çektin.
Bana bak, sen davadan vazgeç, biz de geçeceğiz, hepimiz kurtulacağız diyorum. Allah'ın cezası, duydun mu?
Ne bağırıyorsun be? Utanmaz bir de bağırıyorsun ya. Bana bak, ben haklı davamdan vazgeçmiyorum. Kadınlar koğuşuysa kadınlar koğuşu. Ben kaderime razıyım.
Allah'ın cezası be. Allah'ın cezası hayatımı kararttı benim be. Hayatımı kararttı be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.